Sözün bittiği yerdeyiz diyoruz ya, en e, üzgün olduğumuz ve kadınları kaybettiğimiz zamanlarda mezar başlarında sözün bittiği yerdeyiz diyoruz ya, bunu tersine çevirmek istiyoruz. Sözümüz bitmedi, daha kuracak sözümüz var ve değiştirecek gücümüz var dediğimiz için bu kampanyayı çok önemsiyoruz. yirmi beş Kasım'a kadar Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi ve tüm ilçe belediyelerimiz ve kadın yapımızla, kadın kurumlarımızla birlikte ortak pek çok etkinlik yapacağız. Ee, hem farkındalığı arttırmak, hem kadına yönelik şiddeti yeniden konuşmak, şiddetin türlü biçimlerini yeniden konuşmak. Şiddet tek başına bir fiziki mesele değildir. Bunun psikolojik şiddeti vardır, ekonomik şiddeti vardır, dijital şiddeti var.
yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Günü kapsamında Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Eş Başkanı Serra Bucak, kadına yönelik şiddetle mücadele için örgütlü mücadelenin önemine vurgu yaptı.
Biz kadınlar bir bütün, siyasetçiler, yerel yönetimlerde seçilmişler, kadın aktivistleri, her yerde kadınlar, evde, dışarıda, kamusal alanda, her yerde, her gün bir yoğun şiddetle karşı karşıyayız. Bununla birlikte, buna karşı mücadele birlikte oluyor, örgütlü mücadeleyle oluyor. O yüzden hani kişisel olarak zorlanmalarımızın çok detaylarına inmiyoruz. Çünkü bu kolektif bir zorlanma. Ben zorlanıyorsam yanı başımdaki kadın arkadaşım da, seçilmiş meclis üyesi arkadaşım ve kadın aktivisti arkadaşım, yine sivil toplumda bu alanda mücadele eden arkadaşım da zorlanıyor. E, bu sebeple bir araya gelerek, bir araya gelme mekanizmalarını çoğaltarak, ne istediğimizi doğru ifade ederek ve doğru ifade ettiğimiz şeyi de sonuçlandırarak, aslında bu mücadelenin sonuç alması bizim için de çok önemli.
Bucak, kadına yönelik şiddeti kabul etmeyeceklerini ve kadın cinayetlerinin politik olduğunu söylemeye devam edeceklerini de dile getirdi.
Sistemden, iktidardan veya da, ya da sistemin yargı mekanizmalarından bağımsız değildir. on ayda üç yüz elli yedi kadın katledildi ve bu kadınların failleri hep en yakınındaki erkekler. Bununla ilgili soruşturma süreçlerinden başlayalım, yargılama süreçlerine kadar bir zafiyet var. Bu sebeple kadına yönelik şiddet politiktir diyoruz. Faillerin ceza almadığı yahut hafifletilmiş cezalar aldığı yahut bir müddet sonra dışarıya bırakıldığı, bakın çocuk istismarı ve çocuğa yönelik cinsel istismar davaları da böyle. Çocuğ, çocuğa yönelik taciz, tecavüz davaları da böyle. E, faillerin sebepsiz yere bir mahkeme, iki mahkeme sonra serbest bırakıldıklarını görüyoruz. Buna karşı da bir mücadele geliştirmemiz lazım.
Son yaşanan çocuk ve kadın cinayetlerine de değinen Bucak, Narin ve Rojin Kabaiş'i hatırlattı. Davalarının takipçisi olacaklarını söyledi.
Narin'in duruşması geçen hafta başladı.
Hepimiz kaygı duyuyoruz. Nasıl sonuçlanacak, ne olacak, neden kimse bir köyde bir çocuk katledildi, yaşamını yitirdi ve biz neden buna erişim için şeffaf, adil bir yargılama karşımızda göremiyoruz veyahut adil bir soruşturma karşımızda göremiyoruz. Yine Rojin Kabaiş cinayeti de böyle. İntihar deniyor. Böyle bir algı yaratılmaya çalışıyor. Biz bunun intihar olmadığını düşünüyoruz. Ailesi de böyle düşünüyor. Ailesinin çağrısı var. Bizlerin, kadın örgütlerinin çağrısı var. Muhakkak hem Rojin Kabaiş e, cinayetinin hem Narin'in öldürülmesinin, bu duruşmaların, davaların takipçisi olacağız. Rojin'le ilgili süreç henüz başlamadı. Başlaması için bunun takipçisi olacağız. Pek çok süreci hep birlikte el ele vererek, kadın e, örgütlü mücadelemizi de büyüterek, bir araya gelerek sürdüreceğiz.
Kadına yönelik şiddetle yoğun bir mücadele içerisinde olduklarını belirten Bucak, mücadelemiz sonuç verene kadar devam edecek dedi.
Kayyuma karşı direnişte de, kadına yönelik şiddetle ilgili mücadelede de yan yana durup e, önemli olan bu mücadeleyi büyütebilmek, güçlendirebilmek.
Bucak son olarak kadınlara çağrıda bulundu.
Tüm kadın arkadaşları da bu yirmi beş Kasım etkinliklerinde bizlerle birlikte olmaya, yeniyi örgütlemeyi mümkün kılmaya davet ediyoruz.